Herkese selamlar. Valorant Mobile'den ilk görüntüler geldi. Geçen senenin ortalarına doğru Valorant Mobile için aslında tasarımcı aradıklarını açıklamış Riot Games ve bir yıl sonra bundan bir görüntü ortaya çıktı. Belli başlı ajanların oynanış haritaları falan filan görüyoruz burada. Şu an ekrana verdiğim görüntüler biraz basit duruyor. Çünkü sızdı bu görüntüler. Daha aslında public'e ortaya çıkmamıştı ki bu kadar hızlı olacağını da ben beklemiyordum Valorant Mobile'in. Çünkü geçen senenin ortasına doğru en azından yapılmaya başlandığını biliyoruz ki bir sene içerisinde, ki bir sene de değildir gerçi de bu. Kat ettikleri yol çok iyi gibi geldi bana. Şu an ekranda gördüğünüz görüntüler zaten. Büyük ihtimalle Riot Games Wild Rift'te olan yol gibi Valorant'ın mobiline de aynı yolu izleyecek. Çünkü oradaki oynadığınız oyun ile bilgisayarda oynadığınız League of Legends'ın farkı vardı. Tabi mobile özel farklar olacaktı diye düşünüyorum ama benim bir sorum var bu noktada. Ekrana gördüğünüz, hani bir telefon ekranında oynadığınızı düşünürsek burada o kadar fazla tuş var ki basmanız gereken. Yani yürümek, işte eğilmek, karakterinizin yeteneklerini kullanmak, işte satın almak, haritaya bakmak derken çok karışık olmuş bence. İşte bir PUBG Mobile oynamak gibi değil. Çünkü PUBG Mobile içerisinde yetenekler falan filan yoktu. Bence karışık olmuş. Nasıl oynanacak bilmiyorum. Şu an bir Asya ülkesinde galiba deneniyor. Oradaki yazıyı tam olarak çeviremedim ama yanlış da bilgi vermek istemiyorum ülke konusunda şimdi. Orada testler başlamış ise ben bunun yeni yıla doğru, yani Kasım Eylül ayına doğru o periyot içerisinde ortaya çıkıp duyurulacağını düşünüyorum. Belki de Valorant ekibinin biraz daha bilgisayarı boş verip oraya yönelmesinin sebebinde ne olduğunu ya da neden böyle olduğunu burada biraz anlayabiliriz. Bir yıl içerisinde çok iyi bir aslında aşama kat edilmiş diye düşünüyorum ben. Tabii belli başlı ajanlar var şu anlık ya da en azından ilk versiyonu çıktığı zaman ya da beta versiyonu çıktığı zaman az ajan olacak diye söyleyebiliriz. Eğer mobil için bilgilerim var mı derseniz de haritalar kısıtlı olacaktır diye düşünüyorum. İşte 2-3 tane harita olacaktır. İlerleyen zamanlarda bilgisayarda olan haritalar zamanla gelebilir. İşte bilgisayara özel etkinlikler olursa mobile gelmeyebilir ya da mobile özel etkinlikler olursa mobile gelebilir sadece. İşte mobilde olan kaplamalar farklı olabilir. Bilgisayara farklı olabilir. İşte bunlar farklı olabilir. Çünkü Wild Rift'ten yani çok fazla tecrübe edebiliyoruz bu konuyu. Wild Rift içerisinde de aynı şekilde bunların farklı olduğunu en azından bilgisayar ile mobilin görebiliyoruz. Bence dediğim gibi Valorant'ın bu mobil oyununda bilgisayar oyunumuzda farklı bir oyun olacak. Tabi ana içerik aynı. 5 vs 5 işte silahlarınız, yeteneklerinizle düşmanı en azından öldürmeye çalıştığınız, yok etmeye çalıştığınız, bombayı kurmaya çalıştığınız mantık aynı ama işte kozmetik de farklıdır. Harita farklıdır. Belki haritanın küçük bir kenarı farklı değişik gelmiştir. Haritaya sığdıramamışlardır. İşte render konusu sıkıntı olmuş. Yani çok fazla sıkıntı olmuş ve farklı bir şey olmuş olabilir. Onu aslında bilgisini vermek istiyorum. Bu mobil oyunlara aşina değilseniz en azından Riot Games'in yaptığı bunun da bilgisini vermiş olayım. Sizler neler düşünüyorsunuz yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ben böyle bir bilginin hızlı bir şekilde çıkacağını düşünmüyordum en azından. Sızıntı olmuş gerçi yine de bu kadar aşama kat etmelerini ben beklemiyordum dediğim gibi ama yine de Valorant Mobile'in güzel durduğunu söyleyebiliriz. Biraz PUBG Mobile havası da verdi bana bu arada görüntülerden ve seslerden. Tabi oyun çıkmadı. Bu da benim yorumum en azından. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.